Selamlar. Bugün size pigment dolusu üç ürün göstereceğim. Yine tabii ki Avon'un ürünleri. Şöyle bir allığımız var ve iki tane de göz kalemimiz var. Power Stay bunlar. Kalıcı olanlardan. yirmi dört saat kalıcılığı var. Avon Ultra Color. Bol pigmentli allıktan başlamak istiyorum. Hemen sadece parmağımı şöyle üç puf yaptım sadece. Şöyle dokunduruyorum. Ay fazla sürdüm galiba. <laughs> Bu kadar pigmentli olduğunu bile bile sürmem peki. Burada deneyelim. Hemen parmağıma şöyle alıyorum. Sonra şöyle dağıtıyorum. Ve bol pigmentli allığımız yanağımızı al al yapıyor. Diğer iki pigment dolusu kalemim de hemen renklerini şöyle önce şöyle göstereyim. Sonra da hemen siyah vardı zaten. Üstten de böyle bir renk denemiş oldum. Bu şekilde. Gayet güzel renkleri bence bu arada. Bordo makyaj sevenler için de güzel bir renk. Bir de benim sürekli kullandığım şu Lash Genius. Bu sefer bana lacivert göndermişler. Bendeki siyahtı. Hemen onu göstereyim size. Böyle fırçası var. Siyahın üzerine denesem olur mu? Çünkü neden olmasın? Siyah maskaranın üzerine bile sürsem böyle rengini gayet görüyoruz. Çünkü renkler, pigmentler dolu dolu içinde. Şöyle şöyle şöyle. <laughs> Görüşürüz.